Kıymetli gönül dostlarımız, Vahdet İnsani Yardım Derneği olarak bir kurban organizasyonunda daha sizlerle birlikte ulaşmanın heyecanı ve sorumluluğu içerisindeyiz. Kurban teslimiyettir diyerek bu yılda kurban emanetlerinizi Türkiye, Gazze, Suriye, Afganistan, Yemen, Uganda ve Bangladeş bölgelerinde ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Özellikle Gazze'de açlığın ve umutsuzluğun ortasında bir tebessüm olabilmek için bağışlarınızı Hindistan'da kesip Dubai'de konserve haline getirerek güvenli bir şekilde sınırlardan ulaştıracağız. Kurbanlarınız İslami usullere uygun şekilde kesiliyor, her adımı video ve fotoğraflarla titizlikle belgeleniyor, şeffaflıkla sizlere ulaştırılıyor. Sizler bağışladıkça bizler ulaştırmaya devam edeceğiz. Çünkü kurban sadece bir ibadet değil, mazlum kardeşlerimizin duasına ortak olduğumuz bir köprü, bir tebessüm, bir sofraya kavuşan umuttur. Kurbanınız iyiliğe, teslimiyetiniz kardeşliğe vesile olsun. Allah kabul eylesin.